Merhaba arkadaşlar. Bugünkü gezimizde İstanbul Beşiktaş Yıldız Parkı'ndayız. Gerçekten havası tertemiz, muhteşem bir yer. Size şöyle göstereyim. Henüz daha ağaçlar yaprak açmamış. Ama yine de insan kendini doğanın bir parçası olarak burada hissediyor.
Yani küçük de değil aslında da. Yani aynen öyle bura gibi şelale merale yok yani. Orada bir tane işte göl var.
Evet, burada çeşit çeşit ağaçlar var. Bazılarının türünü bilmiyorum. Evet, burası mescit. Yukarıda bir göl var. Size o gölü göstereyim. Gerçekten İstanbul'da buraları görmek lazım. Buraları görmeden ben İstanbul'u gezdim diyemeyiz. Evet. Burada şöyle bir gölet oluşturulmuş.
Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim şey gün ışığının su üstüne meydana getirdiği yansıma ışığı. Ve burada ışık pek çok kırılmalara uğrar. Ve benim en sevdiğim şey göl üzerinde oluşan ışık kırılmalarıdır. Evet, burada kuş sesleri var, ağaçlar. Herhalde buraya yaz mevsiminde ya da Mayıs ayında gelsek çok daha güzel olur. Ama şu anki haliyle bile çok temiz bir hava. Gerçekten böyle yerleri arıyoruz. Şehir içerisinde apartmanların arasında tıkılıp kaldığımız aylardan sonra insan mutlaka böyle yerlere çıkıp gezip görmek istiyor. Evet, bizler doğanın bir parçasıyız ve ne kadar uzaklaşsak yine ağaç, orman, deniz, göl, dere bizleri çekiyor. Çiçeklerin kokusu bizleri çekiyor. Ağaçlar bizleri çekiyor. İnsan doğanın bir parçasıdır ve ondan ayrı yaşaması düşünülemez. Bakın şurada yine şu ağaç bizim ormanlardaki bir bitki türüne benziyor ama bir ağaç türüne benziyor. Tam olarak şey yapamadım türünü. Şurada tuğlaların üstünde çeşitli otlar büyümüş. Gerçekten güzel bir görüntü. Evet, yağmur da başlamak üzere. Hafif hafif atıştırıyor. Evet. Şimdilik hoşça kalın.